Merhaba arkadaşlar, Sorukolik kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Murat'cığım, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyi vallahi, geçmiş olsun, biraz hasta gibisin.
Sağ olun hocam. Pek iyi sayılmam ama oldu biraz. Bugün ne işliyoruz, ne yapıyoruz?
Bugün açıortay teoremi.
Tamam.
Devamı. Açıortayda kuralları verdik. Şimdi iç açıortay teoremini vereceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar da hazırsa başlayalım tokatlamaya.
Başlayalım hocam.
Şimdi sevgili arkadaşlar, iç açıortay teoremi dedik. İç açıortay teoremi nedir? Bakalım hemen. Kolların yolları oranını eşitleyeceğiz Murat. Şimdi bizim açıortayımız kim?
Tamam.
X. Kolları A ve C, yolları da B ve D ile gösteriyoruz. Şimdi burada yapacağımız şey birinci olarak A'nın B'ye oranı A bölü B eşittir C'nin D'ye oranı C bölü D.
Tamam.
Tamam? A bölü B, C bölü D'ye neymiş? Eşitmiş.
Eşitmiş.
İkinci olarak açıortayın uzunluğunun karesi x kare eşittir. Tekerleme olarak yazıyorum. Kollar eksi yollar.
Tamam.
Yani açıortayın kolları kimler?
A ve C.
A ve C. A çarpı C eksi yolları kimdi? B ve D.
B ve D.
Buradan bulacağız. Tamam.
Tamamdır.
Şimdi açıortay teoremini pratikte nasıl kullanacağımıza dair birkaç tane şuraya örnek yazalım. Arkadaşların da eli alışsın.
Tamamdır.
Şöyle birkaç tane yazalım örnek. Bir de şuraya yazalım. Şimdi açıortayı çizdik. Pratik olarak nasıl kullanacağız? Her konunun içinde karşımıza ne yapabilir bu?
Çıkabilir.
Çıkabilecek bilgiler sürekli kullanacağız ezbere. Tık tık açıortay. Hepsi bunların açıortay mı?
Hı hı.
Bir de şöyle değişiklik olsun. Şimdi mesela buraya kaç diyelim? 3, buraya 7. Buraya kaç diyelim? 2, buraya kaç diyelim? 4. 5 dedin. 5'i yazdın. Kaç olsun Murat?
6.
5K, buraya da 6K diyelim o zaman. Buraya
2.
2'ye, burada x diyelim.
Ha.
Değişiklik olsun. Devam edelim. Yine aynı şekilde 3M. Buraya da kaç diyelim? 7M. Şimdi pratik olarak kullanacağımız şey şu Murat. Açıortayı gördük mü?
Evet.
3'ye 7 mi vermiş?
Aha.
3 ise 3'ün katı, 7 ise 7'nin katı diyeceğiz direkt.
7'nin katı.
Baktık açıortayı vermiş mi?
Evet.
2'ye 4 mü? 2 ise 2'nin katı, 4 ise ki arkadaşlar bunu isterse sadeleştirerek de yazabilir.
Hı hı. 2'nin katı. 4'ün katı.
Yani 2'ye 4 sadeleştirirsek 1'e 2 oran yok mu?
Aha.
Yani buraya x, buraya 2x diyebiliriz yine arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi illa sayı olarak vermek zorunda değil, oran olarak da verir. 6K 5K mı vermiş?
Evet.
O zaman 6K'ya 6x gelirse 5K'ya ne gelir diyeceğim?
5x.
5x.
Şimdi 2 ise bak burada 2 ise 2'nin katı demedik mi biz?
Hı hı.
2 ise açıortayı gördük. Burası kimin katı?
2'nin
Burası x ise burası kimin katı?
x'in katı.
X'in katı. 3 bölü 7 oran mı var burada?
Evet.
Aynı oran 3m bölü 7m. Burada da m demeyelim. 7a diyelim. Tamam. Pratik olarak bu şekilde yazacağız arkadaşlar. Dedik, şimdi örneklerimize geçelim. Şimdi baktık Muratçım, ne yapabiliriz burada?
4'e 3 oran varmış hocam.
4 bölü eşittir 5 bölü x.
3. 5 bölü x'e.
Tık tık. İçler dışlar çarpımı.
Aynen. Hı hı.
Söyleyelim, 4x eşittir 15. X kaç geldi buradan? 15 bölü 4 mü geldi?
Hı hı.
Şimdi burada ne yapacağız?
Burada da aynı hocam. 6 bölü 2
6 bölü 2 x bölü 3'e eşittir.
x bölü 3.
Tık tık. 2x kime eşit?
18.
18. X kaç oldu? 9. Şimdi burada yapamazlardı ama şimdi burada bak pratik daha bir yol var.
Hmm.
Bu 2 bu kaç olmuş?
6.
Kaç katına çıkmış?
3 katı.
3 ise kaç katına çıkacak?
9.
3 katı 9 olacak diye yazabilirsiniz direkt.
Ha. Tam sayı şeyleri varsa.
Aynen öyle. Şimdi baktık. Burada ne yapabiliriz Murat? Yine açıortay vermiş mi?
Evet.
8 bölü x eşittir 6 bölü 4.
Hı hı.
İçler dışlar çarpımından 6x eşittir 32, x eşittir 2'ye bölü 3, 2'ye bölü 16 değil mi bu?
Evet.
16 bölü 3. Devam ettiğim burada 6 bölü 4 9 bölü x'e mi eşit?
Evet. Hı hı.
Bu da içler dışlar çarpımından 6x eşittir 36. X kaç oldu?
6.
Şimdi sevgili arkadaşlar çok sık çıkacak bir tane üçgeni de ben çizeyim size. Bu üçgeni evriltip çevirip bize hep soracaklar. Açıortay 90. Burası 3, burası 5. Devam ettim. Bak aynı şekilde Murat hepsi. Açıortay. Burası 3, burası 6. Devam ettik. Açıortay 6, 10. Şimdi bu hep karşımıza çıkacak bir üçgen aslında. 6, 8, 10, 3, 4, 5 bizim en çok çıkan üçgenimiz zaten.
Evet.
Şimdi açıortay teoremine göre 3 ise kimin katı?
3'ün 5'in.
5 ise şimdi burası 3K, burası 5K ise bu 3, 4, 5 üçgenin katları değil mi? Burası da 4K değil mi?
Aynen.
4K kaç vermiş bana?
8.
K kaç oldu buradan?
2.
O zaman burası kaç oldu?
10.
10. Burası kaç oldu? 6. Yani dedik 3'e 6, 5'e 10.
Evet.
Şimdi bak 6'ya 3 oran mı var?
Hı hı.
Aynı şekilde aslında.
2'ye 1 oran mı var?
Evet.
O zaman burası 2x ise burası x yerine 5 yazınca bu 6, 8, 10 yerini sağlayacak mı?
X. Hı hı.
Sağlayacak. Karşınıza çok çıkacak bunları, unutmayın. 6 ve 10 mu Murat?
Evet.
Açıortayı da gördük mü?
Hı hı.
Sadeleştirirsem 3'e 5 oran mı var?
Evet.
Burası 3'ün katı. Burası.
5'in.
Bu 6, bu 10 ise bu zaten kaç olmalı?
8.
8K 8'e eşitse K kaç olur?
1.
O zaman burası direkt 3. Burası direkt kaç oldu?
5.
5. Unutmayın arkadaşlar, bunlar karşımıza en çok çıkacak olan üçgenler. Dedik, devam ettik. Şimdi baktık. Açıortay teoremini yazarsam x'in 3'e oranı 12'nin x'e oranına eşittir. Pıt pıt çarptığımız zaman x kare eşittir 36 ve x kaç geldi buradan? 6. Devam ettim. En sıkıntılı soru tiplerinden birisi. Şimdi kolay gibi gözüküyor çünkü açıortay konusundayız.
Hı hı.
Ama bu denemede çıktığı zaman öğrenci benzerlik, paralel çizme vesaire bir sürü şey deneyebilir. Ama baktığımda 6 bölü 3 8 bölü 4'e eşit mi?
Evet.
Sadeleştirdiğim zaman 2, 2. Eşitlik sağlandıysa burasının ne olması lazım? Açıortay teoremini sağladığına göre açıortay mı?
Hı hı.
Bizden açıortayın nesini istemiş? Uzunluğunu.
Evet.
Tekerleme neydi?
Kollar çarpı kollar eksi yollar.
Kollar eksi. Kollar kimdi?
6 ile 8.
6 çarpı 8 eksi yollar 3 çarpı 4.
3 çarpı 4.
X kare eşittir 48 eksi 12'den. X kare kaç oldu? 36 ise x de kaç oldu? 6. Bu kadar. Şimdi açıortayda karşımıza çok çıkacak yine. Açıortayın üzerinden bir nokta alacak. Kolları ne çizdirecek bize? Dik. Bu dikler, bunu ikizkenarda da göstermiştik. Benzerlikte de kullandık. Açıortayın koluna inen dikler neydi birbirine? Eşit.
Hı hı.
Ayırdığı parçalar neydi? Eşitti sevgili arkadaşlar. Şimdi açıortayın üzerinden bir nokta aldım. Burada dik indirdim.
Tamam.
İlla dik indirmek zorunda mı Murat? Tabii ki de değil.
Hı hı.
Şurada alfa açılık çizersem bu ikisinin de ne olduğunu söyleyebilirim?
Eşit.
Eşit. Ayırdığı bu parçaların yine ne olduğunu söyleyebilirim?
Eşit.
Eşit. İlla dik çizmek zorunda değiliz. Aklınızda bulunsun. Bunu size kullandırtacak zaten. Basitçe başladık. Açıortay koluna dik çizmiş, koluna dik çizmiş. Bunların ne olması lazımdı birbirine?
Eşit.
Ayırdığı bu parçalar.
Eşit.
O zaman 2x eksi 1 7'ye mi eşit aslında?
Hı hı.
Buradan x kaç olur? 8, 2x 8 ise x 4 geldi.
4.
Şimdi hadi bu sefer dik indirmeyelim bak. Burada şöyle bir açıklama belirtmesi lazım. AD büyüktür ED diye. Bunu neden veriyor? AD daha uzun. Yani ya bunu uzatıp dik indirebilirsin ya da şu 13'ün aynısından buraya çizebilir miyim ben bir tane?
Evet.
Burası 13 mi oldu?
Hı hı.
13, 13. Bu açılar da eşit mi oldu birbirine?
Aynen.
Yine bunlar eşit mi oldu birbirine?
Evet.
Bak şimdi 7 ise burası 7. Ne 12 13 üçgeni vardı?
15.
5 12 13 vardı.
5 pardon.
Toplamı kaç oldu buranın? 5 7 daha 12.
12.
Ya da ne yapabilirdi arkadaşlar? Buradan uzatıp buradan bir tane dik indirebilirlerdi. Buraya 12 diyebilirlerdi. Bunlar eşit diye birbirine.
Hı hı.
12 13 ise burası 5. Bu 12 ise bu da 12 olacak gördükleri gibi. İki türlü de çözebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Fişek gibi sorular. Bakın bu konuda öğrenciler genelde sıkıntı yaşıyor. Lütfen basit 3-5 tane kural var. İç açıortay, dış açıortay, merkezler, işte ağırlık merkezi, dik dik merkezi. Öğrenciler karıştırıyor hep. Lütfen bunları ufak ufak birer kağıda yapıştırıp dolabınıza, yatağınızın ucuna, yani bir yere sürekli kullandığınız bir yere koyarsanız genelde sıkıntı yaşanılan konular sizin için kolay hale gelmiş olur. Dedik, başladık. Açıortay mı?
Evet.
Koluna ne indirmiş?
Dikme.
Buradan da bir dikme indirirsem burası kaç olmalı?
5, 5,
Bu 6 ise burası kaç olmalı?
6,
18'di. Buraya ne kaldı?
12.
5 12 ne üçgeni vardı Murat? 13. 5 12 13 üçgeni. Gördüğünüz gibi son derece basit. Şimdi bunu iki türlü çözebiliriz sevgili arkadaşlar. Son sorumuz mu bu arada? Evet. Bunu iki türlü çözebiliriz. Birincisi, şimdi açıortay teoremini öğrendik. Açıortay, iç açıortay teoremine göre çözebilirim. 4'e 8 oran mı var?
Hı hı.
Sadeleştirirsem 1'e 2 mi?
2, 1, 2.
O zaman burası K ise burası ne olmalı?
2K.
Şimdi iyi bak, 90'ın karşısında ne var?
2K.
Hangi açının karşısı K olurdu? Yarısı olurdu.
30.
30'un karşısı. Buraya da 60 kaldığı için X burası da 30 30 diye mi ayrılır direkt?
Hı hı. Evet.
X 30 derece geldi mi?
Hı hı.
Böyle de çözebilir sevgili arkadaşlar. Ya da açıortay buradan koluna ne indirmiş? Dik. Buradan bir dik kimin indirmesini isteyecek? Arkadaşların. Bu 4 ise burası kaç olmalıydı?
4,
4. Baktığım zaman 90'ın karşısı 8 iken kimin karşısı 4 olurdu?
30.
30. Bu açıyı 30 bulduk. Bunlara da 30 30 kaldı zaten. Dedik, böylelikle açıortay teoremini de görmüş olduk sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.